Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin eşrefil halkı ve seyyidil murselin. Allahümme inna nes'eluke bi nuri veçhillahil azim. Ellezî mele erkâni arşillahil azim ve kâmet bihi avalimillahil azim. En tusalli ala seyyidina Muhammedin zil kadril azim ve ala ali ve ashabi nebiyyillahil azim bi kadri azameti zatillahil azim fi kulli lemhatin ve nefesin adede ma fi ilmillahil azim salaten daimeten bi devamillahi teala'l azim tazimen li hakkike ya Mevlana ve seyyidena Muhammedun ya zel hulukul azim. Allahümme salli ve sellim aleyhi ve ala alihi ve ashabihi ve ahbabihi ve etbaih mislu zâlike ya Rabbel alemin ya Erhamer Rahimin. Çok aziz kardeşlerim, üç sohbettir Nakşi tarikatının erkanını konuşuyoruz. Yani rükünlerini. Bu olmadan Nakşi tarikatının olmayacağını. Hani sorular soruluyor ya, peygamberin devrinde tarikat mı vardı? İnsanın olduğu yerde tarikat vardır. Tasavvuf insan ilmidir. Başta insan denilince Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz anlatılır. Tasavvufun belki milyonla tarifi vardır. Fakat tasavvuf miracı Muhammedidir. Miracı ruhanidir. Miracı kalbidir. Aklın esrar-ı hılkatı, yaratılış sırrını çok güzel anlayıp kalbe teslim olması ve kalbin elinden tutarak Allah'a teslim olmasından ibarettir. O yüzden böyle cahilane, bilgisiz, ulu orta, akla uygunmuş, uygunmuş gibi suallerle bu mübarek milletin, bu mübarek ümmetin zihnini bulandırmak isteyen şeytana uşak olmuşlara iltifat etmemeli, kulak vermemeli, onları dinlememelidir. Biz mevzumuza dönelim. Nakşi tarikatının Rükünlerini sayarak beşinci maddeyi söylemiştim. Yani sefer dervatan. Hem gideceksin hem oturacaksın. Vücut ikliminde seyri seyahat edeceksin. Gönlün uçsuz bucaksız aleminde seyri seyahat edeceksin. Cehaletten ilme geleceksin. Marifete, irfana geleceksin. Ahlaksızlıktan, ahlak-ı rezileden, ahlak-ı hamideye seyahat edeceksin. Kendine hakim olacaksın, kendine sahip olacaksın, kendini kazanacaksın, kendini bileceksin, kendini bulacaksın, kendin olacaksın. Bu esrarı vücudun, kainatın zübdesi ve özeti olan bu vücutla Cenab-ı Hak ile sırrı maiyeti yakalayacaksın. Veliler demine ereceksin. Zaman ve mekanı tay edeceksin. Onun için geldik bu aleme. Ne zaman yola çıkacağız daha? Henüz abdestimiz yok, namaza duracağız. Elimizi yüzümüzü yıkamamışız, gönül taharetinden bahsediyoruz. Bir de tahareti kalbiye sahiplerine dudak büküyoruz. Allah esirgesin. Kainat onlarla yaşıyor. Kainat Allah'ına küfredenlerle yaşamıyor. Kainat dinsiz, imansız, ahlaksız, edepsiz, kafir, münafık, müşrik, fasıklarla yaşamıyor. Eğer kainatın Cenab-ı Hak nazarında bir sineğin kanadı kadar itibarı olsa, bu saydıklarıma, kafir, müşrik, münafıklara, fasıklara, facirlara zerresini vermezdi. Nihayet bir gün yok olacaktır. Seyr-i seyahat. Böyle olanlar çoktur. Ama kıymetlidirler seyr-i seyahat edenler. Yerinde duranlar rahmete vesile olsun. Bizim Efendimiz Kazım Efendi Hazretlerinin Şeyhi Hoca Mustafa Naci Hazretleri'dir. Bu Hazreti Pir dediğim İmam Efendi Hazretlerinden sonra yedi yıl Samini tarikatının postnişini olmuştur. Ama ayrılırken bizim yerimize Kazım diyerek ayrılmıştır. Ve şöyle demiştir. Detayını başka zaman konuşuruz. Kazım gibi Nakşi kolundan ne gelmiş var ne de gelecek var. Bir oğlu Abdullah Efendi merhum rahmetullah aleyh. O da Kazım Efendi Hazretleri onu kendi evladı gibi yetiştirmiştir.
Diyor ki, çocuktum. Takriben beş yaşındaydım. Babam elimden tuttu beni, bağımıza götürüyor, kırlara. Baktım bir kuş uçtu. Ağacın gövdesine kondu. Böyle yıldırım gibi gagalarıyla ağacı kakalıyor. Bizim Kahramanmaraş'ımızda dırmalak derler. Bildiğim kadarıyla bilimsel dili ağaç kakandır. Ben adını bile bilmiyorum diyor beş yaşında çocuğum. Dedi ki bu kuşun adı nedir biliyor musun? Bilmiyorum. Onun adı kokarcadır. Meğer o muhitte öyle deniliyormuş Elazığ tarafı. E şimdi ne yapıyor o biliyor musun? Ağaçta kendine yuva yapıyor. Otomatik şey gibi, matkap gibi deliyor ağacı. Orada kendine bir yer açar, yuva yapar ve oraya yerleşir. Kaç gün kalır biliyor musun? Beş yaşındaki çocuğa en fazla on beş gün kalır. E on beş gün sonra orayı terk eder. Gider başka bir ağacı deler, oraya yuva yapar. Niye öyle yapıyor biliyor musun? Bir hafta geçmeden yuvası kokmaya başlar. O kuş zanneder ki bu yuva kokuyor. Bana kokmayan yeni bir yuva lazım. Aslında kokan kendi vücududur. Kendisi kokuyor. Yıllar sonra beş yaşındayken söylenen sözü yavaş yavaş anlamaya başladım diyor. Kokan vücuttan kokmayan vücuda sefer lazım. Latifeleri faaliyete geçiren, enerji santrallarını faaliyete geçiren, karanlık alemi aydınlatan enerjileriyle vücuda ulaşmak lazım. Yoksa uydum kalabalığa deyip sabahtan akşama kadar bir tavlanın başında bütün nazarını oraya dikip bekleyen bir sürü insan şeklinde zavallı görüyoruz. Allah esirgesin. Ben tavlayı sıradan diye söyledim. Aslında sıradan gibi değerlendirmemek lazım. Dikkatli olmak lazım. Bu alemde bir nefes bir ömürdür. Bir nefesin bile boşa verilmesi mümkün değildir. Şimdi Nakşi tarikatının rükünlerinden birinci madde huş derdemdir. Yani akıl ve fikir nefeste olmak. Bu sıradan bir olay değil. Benim diyen derya gibi alimler bile bunu hakkıyla yapamazlar. İlla muhakkak surette, kat'i surette Bu iş için, bu işi yapanlardan ve yapıp da uzman olan birisinden Hazreti Sıddık-ı Azam'ın Resul-i Zişan Efendimizin önünde diz çöktüğü gibi, Cebrail aleyhisselamın hadis-i Cibril'de tarif edildiği üzere Fahri Kainat Efendimizin önünde diz çöktüğü gibi diz çöküp nasıl olacağını uzmandan öğrenmesi lazım. Bağışlayın, ben başka sohbetlerimde de söylemişimdir. Bu ben kelimesini biraz da utanarak söylüyorum. Aslında Nakşi tarikatında en ayıp sözdür. Ama başka bir şeyle ifade edemediğim için demişimdir ki, sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz buyuruyor ki, Utlubul ilme velev bissin. İlim Çin'de bile olsa onu tahsil ediniz, alınız. Bu şu demektir. İnsanın kendisiyle gönlünün arası Çin kadar uzaktır. Kendinden kendiye, Yunus diyor ya, bir ben vardır bende benden içeru. Sendeki sana ulaşabilmek için aradaki mesafeleri bitiren bir ilme ihtiyaç var. Onun adı nedir? Onun adı sefer dervatandır. Gönülden gönüle gideceksin. Burada kendisi de söyleyecek Hazreti Pir. Buyuruyor ki Hazreti Pir, ha şu dediğimi bir bitireyim de. Çin kadar uzaktır insanın hakikati. O uzak iklime ulaşmak için aradan mesafelerin kalkması lazım. Zaman ve mekan kaydından çıkmak lazım. Onun için derler ki, Evliyaullah'ın en aşağı kademesi tayy zaman, tayy mekan olup keşfi kubur olmaktır. Yani zaman ve mekan kaydını aşıp bir mezarlıktan geçerken mezardakilerin ne halde olduğunu görebilmek lazımdır. Mümkün mü efendim? Kur'an-ı Kerim'de binlerce modeli var. Ama ben geçmiş sohbetlerimden birinde Neml suresini Süleyman Aleyhisselam'la ilgili okurken Süleyman Aleyhisselam ordusuyla yürüdüğünde karıncaların padişahı seslendi. Herkes yuvasına çekilsin. Süleyman'ın ordusu sizi bilmez. Atlarının ayakları altında kalabilirsiniz deyince karıncalar yuvasına girdi. Süleyman Aleyhisselam da tebessüm ederek Rabbisine hamd ve şükretti.
Mezarları gören de vardır. Karıncanın dilinde bilen vardır. Süleyman kuş dilin bilir dediler. Süleyman var Süleyman'dan içeri. Ama yolların kat edilmesi lazım. Ve bu hadisin yorumunda şöyle demişizdir. İnsanın beyniyle kalbinin arası Çin'den uzaktır. Çin aslında bildiğimiz Çin değildir. Uzaklığı ifade eder. Çok uzaklığı ifade eder. İnsanın beyniyle kalbinin arası Çin'den de uzaktır. Ama bu işin uzmanları hemen kısacık bir antenle bağlayıverip akım seyrini hazırladıkları gibi bir çırpıda kiminin kalbi kafa olur, kiminin kafası kalp olur. Cenab-ı Hak kafası ve kafasındakileri galp edip ya mukallibel kulub tecellisinde kalbini de Allahu Zülcelal'a değiştirenlerden olmayı cümlemize lütfu ihsan eylesin. Şimdi yeni bir rükün söylüyoruz. Sefer der vatandan sonra. Bunlara yeniden böyle kuş bakışı bir nazar yapmak zorundayız. Bu sohbeti, bu dersi anlayabilmemiz için. Altı, halvet der encümen. Önünde Hazreti Pir ne demiş? Harfiyen okuyacağım. Halvet der encümen. Mana aleminde, yiğitlerin girdiği iklimde, nefsi emmareden geçip, mülhimeyi aşıp, mutmainneden raziyeye doğru yöneldiğin zaman artık orası sokak adamlarının memleketi değildir. Er meydanıdır. Mevlana'mızın ifadesiyle tahta kaşıklarla üç bin derecede çelik, çeliğe su verilmişse o kılıçlarla sen tahta kılıçla savaş yapamazsın. Er meydanıdır orası. Son müsabaka başlıyor orada. Her yer sana, her yer sana Kabe. Her yer sana Ravza-i Mutahhara. Her yer sana Arş-ı Âlâ. Evet, insanlarla beraber gezersin. Ben lafı uzatmadan Hazreti Pir'in okudukları, söylediklerini söyleyeyim.
Bu halvet der encümen müntehilerin işidir. Yani artık müsabaka bitti, son maraton başlıyor, müntehilerin işi. Yani zahiren hududu şer'iye dahilinde istikametle, sakın ha başka bir yolda yürümekle değil, istersen uçakla git, istersen füzeyle Merih'e git, Ay'a git, nereye gidersen git. Ama zahiren emri şeriatla amil. Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın getirdiği Kur'an, sünnet ve onu en güzel yaşayan sahabe-i güzin ve onların izlerine basa basa Kur'an'ı natık olan yiğitlerin yaşadığı gibi bir hayat tarzına gireceksin. Halktan hiçbir suretle bir alameti temeyyüzleri olmadığı halde halkın arasında gezecek ama halktan biri olmayacak. Dışı halk ile onlarla görüşür, hatırlarını sorar, dertlerine ortak olur, elinden gelirse yardım eder, irşad edecekse eder, yol gösterecekse gösterir, ziyareti varsa yapar, cenazesine katılır gibi İnsan olanların, Müslüman olanların yapması lazım gelen her şeyi yapar ama gönül yarda. Gönül yarda. Defaatla söylemişimdir. Milyon kere söylesem yine tekrar edeyim. Ariflerin sultanı Gavs-ı Geylani Kaddesallahu sırrahul aziz Efendimiz bu noktayı anlatmak için bize diyor ki, elimle dünyanın işini görürüm. Dünya elimde. Aza ve cevarihimle ahiretin işini görürüm. Bu uzuvlar da bize emanet. El de bize emanet. Dünya da emanettir. Emanete ihanet hakkımız yok. Hudud-u şer'iye dahilinde kullanmaktan maada ikinci bir hakkımız yok. İstediğim gibi alamam. İstediğin gibi satamazsın. İstediğini içemezsin. İstediğini yiyemezsin. Hudud-u şer'iye dahilinde ve de istikametle. Ha, halk arasında da dolaşırken sakın ha kendine bir derviş rütbesi takmayasın. Bazı damgalı insanlar görürsünüz.
Falan yerin adamı, filan yerin adamı. Falan yerin, filan yerin adamı değil. Allah'ın adamı ol, Resulullah'ın adamı ol, Muhammed'in adamı ol, Kur'an'ın adamı ol ama biz falanın askeriyiz. İstediğin kadar ol bakalım, nereye kadar gideceksin? İnsanların arasına karışacaksın ama özün Allah ile olacak. Dışına da illa bir derviş rütbesi takmaya gerek yok. Yani bu iş ne cübbeyle ne sarıkla, kimse yanlış anlamasın. Sarık da sünnettir, cübbe de giyebilirsin ama Mesnevi'de Mevlana'mız diyor ki, dış kıyafeti sofilere benzeyen bir adamın yanına bir serçe yaklaştı. O da vurdu, ayağını kırdı hayvanın. Gitti Süleyman Aleyhisselam'a şikayet etti. O da dedi yarın gel mahkemeniz var. Geldiler, Sofi'yi de getirdiler. Serçeye dedi ki ne diyorsun? Kısasa kısas yapalım mı? Ben Müslümanım dediği halde imanda çok eksik olanlara söyleyin. Kur'an-ı Hakim'de Hazreti Allah emrediyor. Velekum fil kısası hayatun ya ulil elbab. Ey akıllılar demiyor. Ey aklı başında olanlar, kısasta size hayat vardır. Bugünkü alem-i İslam'ın ümidi haline gelmiş Müslüman Türkiye'mizde ben Müslümanım diyenlerin yüzde kaçı kısas ayetini kabul eder? Bu devirde böyle şey olur mu derler. Kimi beğenmedin? Allah'ı mı beğenmiyorsun? Serçe şöyle dedi. Ya Resulallah, kısasa kısas yapma. O benim ayağımı kırdı diye sen de onun ayağını kırma. Ne yapalım? Üzerindeki sofi libasını soy. O sofidir diye ben ona yaklaştım. Bana zarar vermez diye. Ama o da vurdu, ayağımı kırdı. Şimdi bu halvet der encümen kelimesine sohbetimize devam edeceğiz ama bu sohbeti bir hadis-i şerifle, daha evvel söylediğimi biliyorum ama bin kere tekrar olsa yeridir. Onunla kapatıyorum. Fakr-ı Kainat Efendimiz şöyle buyurdular.
Ebgadul huluk ilallahi teala. Allahu Zülcelal'ın en ziyade sevmediği ahlak, men o kimse ki sevbehu thiyabel enbiya ve ameluhu amelel cebbarin. Kıyafeti peygamberlerin kıyafetine benziyor ama ameli de gaddarların, mafya babalarının, ahlaksızların, cebbarların, zalimlerin, kafirlerin ahlakına benziyor. Cenab-ı Hakk'ın en ziyade buğz ettiği insan işte budur. Halk içinde adımız has eyledik. Leyki halvette gönül pas eyledik. Bin günaha bir kere demedik ah. Fakat halk içinde adımızı has eyledik. Herkes bize veli diyor, sofi diyor, derviş diyor, şeyh diyor, alim diyor. Ama eğer perde arkasında güya insanların görmediği yerde dışın insan, içi hayvansa vay halimize. Ya Rab, sevgili Habibin hürmetine içimizle dışımızla insan gibi yaşayıp insan gibi huzuruna varmaya bizleri de muvaffak bil hayır buyur. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.